Merhabalar, ben Bursa Osmangazi Ortaokulu'ndan 7D sınıfından Selin Canbaz. Ailemde ve çevremde engelli bireyleri görüyorum ve onlar için gerçekten ama gerçekten çok üzülüyorum. Evimde engelli dedem var ve onun için de gerçekten çok üzülüyorum. Bir gün odama girdiğimde engelli dedemin evinden odasından sesler gelmeye başlamıştı. Hemen çantamı fırlatıp o dedemin odasına koştum. Bir de ne göreyim, dedem dolabından ilaçlarına ulaşmaya çalışıyordu. Hemen koştum ve ilaçlarını ona verdim. Bana teşekkür etti. Odama geçtim ve önüme bir kağıt aldım. Kağıta tasarladıklarımla ilgili bir şeyler çizmeye başladım. Ve en sonunda aklıma bir fikir geldi. Tasarlayacağım engelliler için bir dikdörtgen şeklinde ahşap dolap olacaktı. Dolap sürgülü kapaklı ve tekerlekli bir dolap olacaktı. Hafif bir malzemeden olacak dolap. Dolap ışıklı olacaktı. Otomatik olarak ışıkları açılacaktı kapakları açıldığında. Ve ertesi gün okuluma koştum. Bunu hemen danışman öğretmenim Fatma Sevinç hocamla paylaşmayı düşündüm. Fatma Sevinç hocamı buldum ve ona fikirlerimi anlattım. O da çok beğendi. Engelli bireylerin hayatını bir nebze olsa bile kolaylaştırmak istiyorum. Onların hayatını gerçekten ama gerçekten kolaylaştırmak istiyorum. Dedemin hayatını da öyle. Teşekkürler, saygılarımla.